159 lira. Faber-Castell sulu boyalar var. Şöyle 12'li. Vektör pastel boya var. Uygun bayağı, 25 lira. 12 renk yine. Şimdi çok güzel. Vektör taşlı jel kalem. Gerçekten güzel yazıyor bunlar. Jel kalem. Bunlar tükenmez kalem gibi. Siyah renk yazıyor. Biz pembesini aldık dün. Burada da morları varmış bu markette de. Pembe taşları da çok güzel. Gerçekten çok güzel. Morları da çok güzel. Ben bir tane mor alacağım şimdi. Hı hı. Al bakalım, mor çok güzel. Evet, al. Derece kalem diyor 130 lira. Faber-Castell şöyle çizim kalemleri 130 liraymış. Şunlar. Bunlar da çok güzel yazıyor. Faber-Castell 90 lira, uygun bunlar. Tükenmez kalem. Renkli tükenmez kalem. Evet. Bunlar uygun. Şöyle ataş setleri varmış. Şekilli ataş setleri 38 lira. Ataşmış bunlar. Evet, Faber-Castell silgiler. Bunlar kaç tane silgi? Bayağı fazla. 2, 4, 6 tane silgi. Faber-Castell'in 130 lira. Evet, doğru. 130 lira. Bunlar da böyle metalik uçlu. Versatil. Evet. Bunlar ne kadarmış? Bunlar da 199. Evet. Güzel.
Çok güzel. Ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Bunlar Rotring kalem varmış. 200 lira. Rotringler de güzel. Rotring silgisi de yanında hediye. Evet, hediyeli şöyle kalemli. Güzel. Çöplü kalemli. Yanında şöyle nasılmış bakalım. Kalem tıraş için, evet. Masaüstü kalemlik diyor. Evet. Su kabı bölmeli. O da uygun. Sulu boya yaparken kullanmak için Monopoly'un. Şöyle güzel. O da 20 liraymış. Evet, lisanslı şöyle kumbara da var. B Petrolüm 30 liraymış. Evet.